Merhabalar sevgili teraziler, güneş yükselen ay burcu terazi olanlar nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Bugün 2-8 Eylül haftalık kahve bakımınızı ve tarot okumanızı ikisi tabii ki birbirini destekleyecek şekilde sizlere yorumlayacağım. Şimdiden her şeyin en güzelini, en hayırlısını sizlere diliyorum. Mutluluklar, esenlik, huzur ve refah, ferahlıklar diliyorum diyelim. Şöyle bir bakalım arkadaşlar neler var neler yok. Şöyle bir göstereyim. Ay ben şurada bir his var burada. Sanki hem T harfi olabilir, evet. Adaleti temsil eder. Yani hakkımız bu bizim. Bu mal, bu evlilik. Biz birbirimizi seviyoruz ve birbirimizi hak ediyoruz. Ben ya da benim çocuğum çok çalışıyor. Ailemdeki şu insan çok çalışıyor. En çok bu mal, bu makam, mevki, en iyi şeyler onun hakkı. Ama hakkına girildi. Ama şöyle, ama böyle gibi bir olay yaşandıysa ki bir şeyleri hak ettiğinizi düşünüyorsanız aşk olsun, mutluluk olsun, iş para olsun fark etmez. Ya da bir suçlulandığınız bir şey var ama aslında suçsuz olduğunuzu biliyorsunuz ve burada bir adalet arayışınız olabilir. Hani ilahi adaletten öte normal böyle mahkeme anlamında bir adalet arayışınız varsa burada sizi büyük bir mutluluk, karşılıklı olarak sarılma, birliktelik, ortak olarak hareket etme durumları bekliyor. Ve hemen üzerinde de arkadaşlar şuradasınız. Ben alacağımı hemen alayım, kaçayım. Yani ben daha çok sizinle muhatap olmak istemiyorum. Bu benim temiz kağıdım mı? Aldım, çekiliyorum. Bu benim kazandığıma dair mahkeme kağıdım mı? Bu benim iyi olan sağlık kağıtlarım mı? Bu benim param mı? Bu benim şuyum mu? Bu bizim evlilik cüzdanımız, ailemizin bize verdiği izin mi? Hemen alırız biz o izni ve ne yapacaksanız artık yapar kullanırsınız. Zaten hayırlı ve iyi olmasını beklediğiniz bir şey var ama o kadar çok üzerinize ağırlık binmiş, o kadar çok belki üzerine konuşulmuş, belki tantanası yapıldı, çok fazla zorluk, alakasız şeyler araya girdi etti. Şimdi bununla alakalı ki biraz da üzülmüşsünüz açıkçası. Belki çok aşırı heyecan veya endişe yapmış olabilirsiniz. Burada artık güzel bir dönem görünüyor. Arkadaşlar iki kişisiniz, karşılıklı olarak birbirinizi tamamlıyorsunuz. İkinizin de saçları çok uzun. Yalnız birisinin saçı hem daha uzun hem daha gür. Yani şöyle söyleyeyim. Birisi üniversiteye başlayan biri ise birisi ya okuyor ya mezun. Yani diğer insana göre iş, aşk, evlilikler, siz ilk defa evleniyorsunuzdur. Ama o 5-10 yıllık en azından evlidir. Sizin çocuğunuz yoktur, sizin vardır, onun yoktur. Ve böyle bir yola girecektir. Yani iki taraftan birisi burada inanılmaz derecede diğer tarafa karşı tecrübeli görünüyor ve tamamen iyi anlamda söylüyorum. Burada büyüklük taslama falan yok. Belki anne baba olarak sizden ya da sizler böyle bir büyükten, bir işle alakalı birisinden çok güzel tavsiyeler alabilirsiniz ve düşünceleriniz dediğim gibi bir ve birbirinize çok yakın işler, çok yakın düşünceler, hemen hemen aynı ilerleyiş. Ya bana da mantıklı gelmiyor. Evet, bana da mantıklı gelmiyor. O zaman biz hiç oraya para yatırmayalım diyebilirsiniz. Paranızı kurtarabilirsiniz. Ya da ya fiyatı çok iyiymiş. İş teklifi de aslında çok güzel. Ben de uygunum. Ya da sen evet bak ben bu mesleği yapıyorum. Sen de yaparsan birbirimizi çok güzel tamamlarız. Aa evet doğru söylüyorsun. O zaman ben de buna yöneleyim. Beraber iş yapalım. Beraber gidelim. Beraber gelelim. Sen zaten bak yolu biliyormuşsun gibi. Gördüğünüz gibi bakın önceden sahip olunan bir tecrübe var. Hem sizden kaynaklı hem karşı taraftan kaynaklı olabilir. Beraber bunu ortak bir şekilde ilerletiyorsunuz. Buraya gelmişsiniz. Burada bir F harfi var ve arkasında bir şey onu takip ediyor. Birisinden ya intikamınızı alamamışsınız, ya paranızı alamamışsınız, ya istediğiniz bir şey var ve siz hala ona ulaşamıyorsunuz. Yani çok emek veriyorsunuz ama mesela başarılı olamıyorsunuz. Çok emek veriyorsunuz, sevginizin karşılığını alamıyorsunuz. Bu yüzden de kendinizi enayi yerine mi konuluyorum, benim kafam mı çalışmıyor, ben enayi miyim, bu kadar sevgimi, ilgimi veriyorum, karşılığında işte hakaret işitiyorum, hiçbir şey hak etmiyor gibi bir şey hissediyorsanız, yani yaptığınız emekler, döktüğünüz paraların, hastane olsun bakın çok para harcarsınız, size en fazla bir şeyiniz yok ya, sizinle ağrı kesici verip yollar, sanki eczaneden 3-5'e alamayacakmışsınız gibi o kadar para harcarsınız, size azıcık bir şey yapar. Yani dersiniz benim olayım ağrı kesici değil ki, ben yorgun hissediyorum ya, başka şeyler var. Demek ki bir yerden böyle bir verim alamadığınız ya da bir insanla alakalıysa iyiliğinizin, emeklerinizin o iş ya da o insan karşılığını vermiyorsa bu dönemde bunun üzerine gitme, o insanı değiştirirsiniz. İşinizin, gücünüzün yöntemini değiştirirsiniz. Ben buradan kazanamıyorum, diğer taraftan iş yapsam daha çok kazanırım. Niye burada debeleniyorum? Bakın verdiğinizin karşılığını alamadığınız için başka şeylere yönelebilirsiniz. Ve burada genel olarak illaki almalıyım şeklinde bir çaba durumu da olabilir. Çünkü farkındaysanız elinizde bir şey var. Hani bu saatten sonra benim elimden kaçamaz. Ben borcumu aldım mı seninle bir de arkadaşlık etmem, kendi paramın dilencisi oldum. Ben o istediğim sonucu almak için inanılmaz çalışacağım. Çok para biriktireceğim. Ben bu işe girdim mi dört elle sarılacağım. Bakın değişimler, farklılıklar yaşayabilirsiniz bu dönemde hayatınızda. Ama bu demek değil ki tamamen bir vazgeçiş. Hala bir yoğun çabanız var. 1, 2, 3, 5 rakamları şöyle göstereyim.
Bakın 1, 2, 3, 5 rakamları kendisini çok gösteriyor. Burada tabii ki ayın ne 12'si var, ne ayın 15'i var, ne ayın 13'ü var. 2'si, 3'ü ve 5'i var. Evet, bunlar da dahildir ama örnek veriyorum, ayın 5'inde aldığınız bir kararla alakalı siz ancak ayın 12'sinde harekete geçebilirsiniz. Soracaksınız, edeceksiniz. Araya işte hafta sonu girecek, vakit olmayacak, bir para alayı olacak. Size belki verilen tarih ayın 13'ü 15'i. O yüzden beklemeniz gerekiyor. Bir şeyleri biraz emek verip 1-2 hafta sonra belki faydasını göreceksiniz. O yüzden bu hafta yaptıklarınızla ilgili sonuçları ayın 12'si, 13'ü, 15'i, 22'sine doğru hatta alma şansınız var. Ve bunlar sizi genel olarak bir kağıt olayından, bir kişinin himayesinden, yani bir kişinin sürekli parasına muhtaçsanız, bir kişinin size sürekli izin vermesine bir muhtaciyetiniz varsa, birisinin size hadi kalk yap et de çüş falan demesine, yani sizi böyle bir gazlamasına ihtiyacınız varsa buna ihtiyacınız yok. Birisinin rahatsızlığınız vardı, birisinin hep sizi böyle bakması gerekiyordu. Demek ki sağlığınıza kavuşuyorsunuz ki kendi suyunuzu kendiniz alabilirsiniz. Kendiniz bir şeyler yapabilirsiniz. O tempoya artık girmişsiniz. Bir şeyleri kendiniz öğrendiğiniz için artık kendiniz yapmaya başlamış olarak görünüyorsunuz. Haliyle hani işi öğrenmek vardır ya, belki bir yere bir hani kal şeyi böyle çırak olarak girdiyseniz bir iki hafta içerisinde işi kavrayıp iyice bir yükseliş, ben hallederim, ben yaparım, tamam bu sefer ben deneyeyim olaylarına girebilirsiniz. Bir şeyler yapıyorsanız evet, satışına bu tarihlerde başlarsınız, açılışınızı verirsiniz, edersiniz. Ve bununla alakalı dediğim gibi bir kağıt olayınız görünüyor. Yalnız kağıt olayı olurken biraz da sizi sağlık anlamında yorabilir. Geçmişten gelmesini zaten beklediğiniz ve hak, hukuk, adalet, ilahi adalet bir mücadele, yani hani şey denir ya, benim bu hayattan alacağım var, benim mahkemeyle alakalı alacağım var. Alacağınız varsa burada hani hem zamanımı, hem nafakamı, hem hakkımı, hem malımı, artık neyiniz varsa olumlu sonuçlarınız için bakın burada çok güzel bir balığınız görünüyor. İnşallah güzel sonuçlarınızı alırsınız. Burada bir ayak var. Ayak arkadaşlar ilerliyor ama bir yeniliğe doğru ilerlediğinizi söyleyebilirim. Buradan zaten bahsetmiştim. İstediğinizi alma durumlarınız var. Ve deniz altında birisinin inkar etmesine rağmen ikili ilişkilerde sizinle çok büyük bir yakınlaşma isteği var. Evliyseniz partneriniz size demek ki daha yakın olmak istiyor ama ailesi, ama aklındaki bazı soru işaretleri onu size istediği kadar yakınlaştıramıyor. Ya da bu dışarıdan birisi olabilir. Yani bir partner adayı olabilir. Evlenecek sizinle, evlenemiyor. Çünkü ailesinde belki bir hasta olan biri var. Ben hastayım, sen aşk mı düşünüyorsun? Senin eğitimin var, sen şimdi aşk peşinde mi koşturacaksın? Yani bunlardan korkuyor olabilir. Evlidir, bundan korkuyor olabilir. Haliyle çok doğal. Veyahut da dediğim gibi sizin vereceğiniz tepkilerden, sizin hayatınızda biri var mı yok mu?
Bunu bilemediği için korkuyor olabilir. Bu arada içiniz tertemiz, çok ferah gördüm ben sizleri. Önceki dönemlere nazaran. Çok fazla insan yok ama çok konuşmalar var. Yani hane içi konuşmalar çok yoğun görünüyor. Konuşmaları halledip harekete geçiyorsunuz. Konuşmaları yapıp harekete geçiyorsunuz. Mesela araba mı? Bugün A dersiniz, yarın R dersiniz. Arabanın arasına geçtiğiniz anda o olay size iyice yoğunlaşır. Ona yönelik istiyorsanız işte kemerlerinizi sıkacaksınız biraz. Şöyle yapacaksınız, böyle edeceksiniz. Çok mu istiyorsun oraya kazanmak? O zaman arkadaşlarına biraz bay bay diyeceksin. Oyununa veda edeceksin. İşte şunu şöyle yap, kilo vereceksen o zaman biraz hamur işinden uzak dur gibi gibi bir olay var. Yani konuşuyorsunuz ve uygulamaya hızlı bir geçişiniz var. Hane içerisinde genel bir hareketlenme var. Sanki bir yere gidecek, taşınacak ve hayatınızın dengesini sağlayacak gibisiniz. Sadece gözlemliyorsunuz. Bir başlangıcı bekliyorsunuz diye bir hani başlasın, kazansın, ona göre şehir değiştirilecek. Bir başlasınlar şu düğün olaylarına, sonra evi tutarız. Yani şu şu olsun, bir sonuçlarını görelim, ona göre ameliyat mı değil mi bakarız. Olayları biraz daha görünüyor. Burada da niyetinizi bir süre ara da verseniz bir şeyler belki sekteye uğrattırabilir. Ona rağmen yine de gayet güzel bir devam durumu var. Ve şurada da genel karşılıklı bir kavuşma olayınız görünüyor. Güneş yükselen ay burcu terazi olanların en yüksek hayır ve niyetlerini 2-8 Eylül'de terazi burçlarını neler bekliyor? Baktığımda adalet. Teminden beri diyorum ya, bu bakımın enerjisi gerçekten çok yüksek. Ben hiçbir şekilde neredeyse duraklamadım. Ve beni çatır çatır konuşturdu. T harfini söyledim. Burada bir terazi var dedim. Yani defalarca söyledim ve geldi. Siz zaten bir terazi burcusunuz. Yani adalet eşittir sizsiniz. Adalet sizin zaten özel, yani burcunuza özel kartınız. Bakın bu ilahi adalet çalışmaların karşılığını alma. Bir F harfi var dedim. Elinizi uzatacaksınız. Ben aldım. Ben paramı aldım. Borcumu aldım. Bir daha seninle de ben iş yapmam zaten. Hadi. Yani istediğinizi aldıktan sonra bir çekilme. Hani boşanırsınız, bir daha kişiyle aynı ortama gelmezsiniz yani mümkün olduğunca. Onun gibi bir durum var. İş yerinden tazminatınızı alır çıkarsınız. Bir daha belki kapısının önünden bile geçmezsiniz. İşinizi halledip yolunuza baktığınız bir dönem. Aynı zamanda adalet sizin için hak hukuk mücadelelerinde öncü olmanızı, ön planda olmanızı, sizin gündeminiz olmasa bile sizin daha çok araştırma yaptığınızı anlatıyor. Hayatınıza genel anlamda bir denge gelmesini, ilahi adalet ve karma anlamında size kötülük yapanlar varsa onların onu yaşayacağını, sizin de varsa ödülleriniz, bu ödüllerinizi almanız dedim ya, ikisi, üçü, beşi gibi bir şeyler yaparsınız ama Tabii ki yani adalette ne zaman tecelli edeceği ancak Rabbim bilebilir. Tarih vermek doğru değil ama 15'inden hatta dedim ya 20'sinden sonra 22'sinden sonra biraz daha kendisini gösteriyor. Şöyle bir baktığım zaman yeteneklerinizi arkadaşlar çok suistimal ediyorsunuz. Çok yeteneklisiniz, çok başarılısınız. Hane içerisinde gerçekten böyle bir şeyler yapmak isteyen birisi olabilir. Özellikle belki de ya ben işte evden bir şeyler yapmak istiyorum ama yapamam edemem diye korkuyorum. Hayır, çok hızlı bir başlangıcınız olduğundan zaten bahsetmiş idim. Bu kartı bilirsiniz, benim en sevdiğim kartlardan bir tanesidir. Şunu söyler: diğerleri konuşur, sen yaparsın. Diğerleri aşağıdadır. Sen onlardan bir basamak, iki basamak üstte burada sanatını icra edersin. Bu mesleğiniz, üniversiteniz, okulunuz, bir el yeteneğiniz, belki kimisi yatırım yaparak, kimisinin işte internette, bilgisayarda, YouTube'da, başka yerlerde ya da bir giyimdir, odur budur. Belki buralarda siyasete gireceksiniz, bir şeyler yazmak istiyorsunuz. Yani var aklınızda bir şeyler ve bu sizin gerçekten yeteneğiniz. Kimi insan şifacıdır ve bu yönüyle öne çıkar. Buraya belki bir ilginiz olur. Siz de buradan ilerleyebilirsiniz. Dediğim gibi sizi burada memnun eden bir olay var. Kılıç üçlüsü ters geliyor. Kılıç üçlüsünün ters gelmesi, ben mi ters açtım acaba? Ben ters açmış olabilirim. Ama ters geldi. İkisini de yorumlayayım. Kendinize göre alın. Tam bu alanda. Şimdi burada eğer ki biri sizi kırdı, üzdü. İstediğinizi alacağınız bir dönem. Kırgınlık görünüyor. Ve sizler bu kişilerle dedim ya, istediğinizi aldıktan sonra bir daha görüşmüyorsunuz. Aldatılma, kandırılma, yalan, dolan, ihanet her şey olmuş olabilir ama artık bunları göz ardı ediyorsunuz. Bu bir. İkincisi, birisinin sizden bir şeyler sakladığını düşünüyorsanız bu ne saklıyor, ne gizliyor? Özellikle de maddiyat ve hani söylese evin dengeleri değişecek. Söylese ben de ona göre kendimi ayarlayacağım dediğiniz bir şeyler varsa bunlar yoğunlaşabilir. Bir şeyleri görmezden geliyorsunuz. Elinizdeki kılıçları bırakıp gözünüzü açsanız etrafınızın neyle kaplı olduğunu göreceksiniz. Etrafınızda insan yok. Bazen kendinizi kandırıyorsunuz sanırım. Biraz hayal dünyasında yaşıyor olabilirsiniz. Buna dikkat etmekte fayda var. Çok güzel bir başarılı yolda ilerliyorsunuz. Yalnız dikkat etmek gerekiyor. Yani atınıza çok güvenmeyin. Çünkü bakın atınız giderken bu suya girmekte tereddüt ediyor. Siz atınıza hadi yap, git, gel, konuş, ağzına et onun, git kavga et, bir daha görüşme onlarla dediğiniz zaman belki yani bu at belki sizin hayat arkadaşınız. Onu zorladığınızda belki onu yanlış yola sevk edebilirsiniz. Biraz burada işte adalet çalışıyor.
Bir şey olacaksa olacağına zaten varır. Gözünüzü açıp etrafınıza bakın. Belki o kıskanıyorum, hiç sevmiyorum dediğiniz insanın aslında hiç öyle bir niyeti yoktur. Sadece yılların samimiyetine dayanan bir olay vardır. Yani her samimi olan insan kötü düşünceli olacak diye bir şey yok. Bazen belki çocuklarınızı arkadaşlık konusunda uyarıyor olabilirsiniz. Tipine göre çok çabuk yargılıyor olabilirsiniz. Başkalarına aslan kesiliyordur, size miyav miyav kedi gibi olabilir o adam ya da kadın. O yüzden birazcık ön yargıları kenara bırakıp attığınız adımlara dikkat ettiğiniz takdirde başarılı bir şekilde kupanızı, yeni başlayan ilişkinizi, aşkınızı, hele ki yenilikleri anlatır biraz daha. Şövalye olmasıyla beraber, daha doğrusu yeniliklerin bir sonraki adımı. %100 güveniyorum. %100 güvenme. Kendine bile insan bazen güvenemiyor. Yani yalnız Rabbimize güvenimiz tamdır. Onun haricinde tabii ki sizin dini görüşünüze göre bu değişir. Neye inanıyorsanız ona göredir. Ama ben kendime göre söylüyorum burayı. Ve burada birazcık dikkatli olmakta fayda var. Başarılarla ilerlerken atınıza dikkat edin. Atınızı illaki suya gir diye zorlamayın ve başarılı bir şekilde ilerliyorsunuz. Yani diyelim kişi 100 bin lira kazanıyor. Niye 150 bin lira değil gibi bir olaya girmeyin. Bu sefer o atın ayağı kırılır, vurmak zorunda kalırsınız. Tamam mı? Dikkat etmekte fayda var. Benim söyleyeceklerim bu şekilde. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basıp güzel yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalınız. Bay bay.